Minisler, abim korku filmi izliyor. Ben de izledim ve ben de çok korktum. İyi seyirler. Of canım çok sıkılıyor. Kızım git abinle oyun oyna. Tamam anne. Ay babişko. Ay üst kata çıktım ben, bir dakika. Hı. Abiş abiş ne yapıyorsun? Ay korku filmi izleyeceğim. Ne yapıyorsun sen de? Ben de korku filmi izleyeceğim. Bak Ceylin sen abicim bak. Korkarsın sen de. Abi ben korkmam. İyi o zaman. Tamam izle, izin veriyorum ama gece benimle yatmak yok. Tamam abiş. Ay ama yine de izleme bence. Anne. Ay yere düştüm. Anne. Ay ben bu sefer yere düştüm. Efendim kızım. Abim korku filmi izliyor. Ben de izlemek istiyorum. Kızım korkuyorsun. Ama oğlum kardeşine de izlet. Korkarsa zaten senin yanında yatıyor. Anne korkar. Oğlum o zaman sen de izleme. Ama anne tamam be, o da senin izlesin. Tamam annem sağ ol. Bak annem bile izin verdi, gördün mü? Üf tamam o zaman. Şu peluşu çeker misin? Dur ben ya da hatta attım ben şuraya. Gel bakalım izleyelim. Şöyle bir dakika. Şöyle ben ayarlayayım. Hangi Freddy'nin kabusunu izleyelim. Hayvan mezarlığı mı, oyuncak bebek mezarlığı mı? Aslında oyuncak bebek mezarlığı benim için daha güzel böyle sonuçta oyuncak bebek. Tamam o zaman izleyelim. Başlattım. O kadını öldürdü mü? Evet öldürdü. Vay canına. Korkmadım. Ne? Ne oldu orada ya? Kadını ne? Oyuncak bebek kız kadını öldürdü. Kardeşim kekele. Kardeşim iyi misin? İyiyim. Korkmadığından emin misin? Evet. O zaman niye kekeliyorsun? Kekeliyorsan yani korktun demek. Korkmak mı? Ne korkması? Dilim dönmüyor ya. Sadece kardeşim bugünlük bence bu kadar yeterli. Tamamdır. Hadi iyi geceler. İyi geceler.
Oyuncak bebeklerim inşallah bana bir şey yapmaz. Gecenin de saat. Ay, sabahın da alsam olsun. Direkt abimin yanına yatayım. Ay kardeşim. Hani benimle yatmayacaktın? Korkmadım. Korkmadım ki ben abiydim yani sana şaka yaptım. Onun için buraya yattım. Şaka yapacağım. Merhaba, benim adım. Merhaba Ceylin. Seni öldüreceğim. <gasps> O bebek konuştu. Mama. <laughs> Şaka yaptım. Abi seni öldürürüm. <laughs> Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.